Tekvir suresinin yirmi dokuzuncu ayetinin meali, alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz şeklinde. Böyle bir meal doğru olur mu?
beş yüz seksen altıncı sayfa. Şu mealden okuyayım bakın. O lanetlenmiş şeytanın sözü de değildir. Yani o dediği Kur'an-ı Kerim. Kur'an, yani yukarıdan okumuyorum, görürsünüz. Hal böyleyken nereye gidiyorsunuz diyor diye Allah insanlara şey yapıyor. Yani Kur'an lanetlenmiş şeytanın sözü de değildir. Nereye gidiyorsunuz? O herkes için, herkes için sizden doğru yolda gitmek isteyenler için bir öğüttür. Doğru yolda gitmek istiyorsanız Kur'an size bir öğüttür diyor. Peki, alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Şimdi diyor ki doğru, doğru yolda gitmeyi dileyenler için bir öğüttür. E ya Rabbi ben tamam diliyorum. Yok ben dilemeden sen dileyemezsin. Nasıl olacak? Yani hem bana diyorsun ki nereye gidiyorsunuz? Hem de diyorsun ben dilemeden sen dileyemezsin. Olur mu böyle bir şey yani? Bu nasıl bir imtihan? Dersin birinci bölümünde anlattığım o şey yapma anlamını iradeye çevirme olayı burada da var. Dolayısıyla bu ayetleri anlamanız mümkün değildir. Alemlerin Rabbi Allah dilemeden siz dileyemezsiniz. E ben de dileme bile olmuyorsa o zaman ben nasıl imtihandan geçeceğim? İstek bile oluşmuyorsa ne yapacağım? Onun için demin dedim yani bu anlayıştaki Müslümanlar bir şey yapamaz. Yine tekrar ediyorum. Bu iş birkaç kişinin altından çıkabileceği boyutta bir iş değil. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Allahü Teala bu hataları görmeyi, ortaya çıkarmayı, ispatlamayı bize nasip etti. Şu küçücük Süleymaniye Vakfı Allah'a hamdolsun çok büyük iş gördü. Görüyor da. Bugün Servet'le konuşuyoruz. Şunu söyledim. Dedim ki Servet, Allahü Teala bize bütün dünyayı verseydi şu verdiklerinin yanında beş para etmezdi. Dolayısıyla bakın hepiniz bu işin gereğine inanan insanlarsınız. Onun için buradasınız. Lütfen hep birliğiyle el birliği yapalım. Süleymaniye Vakfı'ndaki üç beş kişi bu işin altından çıkmaz. Çıkamaz. Mümkün değil. Fiilen mümkün değil.
Bir de bunun devam etmesi lazım. Yüzlerce adam yetiştirmemiz lazım. Bakın daha bir mekanımız yok. Futbol topu gibi oradan oraya, oradan oraya sürükleniyoruz. Geçen hafta yukarıdaki toplantı salonunda, şimdi buradayız. Haftaya da başka yerde. Ondan sonra önümüzdeki hafta, ondan sonraki hafta kim bilir nerede. Ama bu çok çok mühim bir olaydır. Müslümanlar bu şekilde hiçbir şey sahibi olamazlar. Bütün dünyayı önüne koysanız biraz sonra kaybederler. Kaderci adamdan hiçbir şey olmaz. Çünkü başarırsa ben yaptım, kaybederse Allah verdidir. Faturayı Cenab-ı Hakk'a çeker, keser. Şimdi burada ne diyor? Ayetin manası ne? Diyor ki Allahü Teala فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Nedir sizin hedefiniz? İn huve illa zikrun lil alemin. Kur'an bütün insanlar için evrensel nitelikteki doğru bilgidir. Zikrin manası o. Yoksa öğüttür değil. Öğüt çok basit. Evrensel nitelikteki doğru bilgidir. Zikir kelimesi de çok önemli bir kavramdır. Her şey gibi o da maalesef yıpratılmış. Limen şâ'e minkum en yestakim. İçinizden doğru olma gayreti içinde olanlara doğru bilgidir. Şâ'e isteyen değil. Doğru olmak isteyenler için değil. Doğru olmak istemeyen bir adam yoktur yeryüzünde. Herkes ister. Ama doğru olmak zor olduğu için insanlar vazgeçerler. Onun için onun gayreti içinde olanlara, gereğini yapanlaradır. İstemekle olmaz, yapacaksın. Ve mâ teşâune illâ en yeşâ Allah. Sizin bir şey yapmanız ancak Allah'ın onu yaratmasıyla olur. Allah'ı da unutmayın ha. Siz öyle kendi başına değil. Allah yaratmadan siz bir şey yapamazsınız. Yani ben şu anda size konuşuyorum, siz de beni dinliyorsunuz. Benim konuşmam için Allah o kadar çok şey yaratması lazım ki, değil mi? Ses tellerim, kafamın çalışması, bir bilgi, bilgilerle konuşmalar arasında uyum, size karşı hitaptaki bir düzgünlük, ondan sonra havanın ona uygun olması, mekanın uygun olması, gürültüden uzak olması, sizin rahat olmanız, kulu kulağınızın dinleyişi işitiyor. Allah o kadar çok şey yaratmış olması lazım ki, değil mi? Bu da Cenab-ı Hak da burada kendi, sakın ha kendini Rabbi yerine de koyma diyor. Bak ben de ben yaratmadan sen hiçbir şey de yapamazsın demiş oluyor. Peki şimdi anlaşılmayan taraf var mı?
Ne kadar açık ve net değil mi? Evet. Onun için bunu lütfen kendinizin bir numaralı işi kabul etmeniz lazım. Asla iki numaralı değil. Çünkü bu insanlığın kurtuluş çaresidir. Herkes Allah'ın yarattığı kişidir. Allah'ın kitabına herkes muhtaçtır. Burada bir siyasi hakimiyet diye bir şey de söz konusu değildir. Allah'ın dinini götüreceksiniz. O insanlar kendilerine gelecekler ve hürriyetlerine kavuşacaklar. Evet.